Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farsça dikte çalışmasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yani Türkçe'de var olmayan bir harf bu ama e, kafeski, Osmanlıca'da kaf diye kullanılıyordu bu. Kalın K harfi diye yazdım ben ama bu harfi göreceğiz. K sesi bu. Bakalım hemen sözcüklerle başlayalım arkadaşlar. Bu Q harfi. Yani Q harfiyle ben yazıyorum kendi alfabemde, öyle söyleyeyim. Evet, hemen başlayalım. K, şok. Başta ve sondaki halini görüyorsunuz. F harfine benziyor başta yazılırken ama üzerinde iki nokta var. Kaşok yani kaşık. Otak. Otak. Bu yerine göre K yerine göre H'ye de yakın da okunuyor ama böyle bir harf bu. Otak. E, oda. Türkçe'de geçmiş zaten bu sözcükler. Boş kap. Boş kap tabak demek. Yemek tabağı. Boş kap. Pent. Pent şeker demek. Bir ki kelle şeker anlamında. Toz şeker değil yani. Vakti. Vakti zaman. Vakti zaman yani bir bağlaç olarak kullanılıyor bu. Vakti. Ee, buri bu çaydanlık. Buri çaydanlık, demlik. Sakf çatı. Miktar, miktar. Koran, Kur'an. Kurban, kurban. Fark, fark. Aynı sözcükler gördüğünüz gibi. Kafes, kafes. Kadir, kadir, kıymet anlamında. Kanun, kanun. Bunlar tabi çoğu zaten e, bunların bir kısmı Arapça kökenli. Aslında orijinalinde bu sesler de Türkçe'ye geçince biraz daha ses K ince K sesiyle şu an bunlar karşılanıyor. Kanun, korme, sebzi. Korme sebzi de bir yemektir İran'da. Çok kullanılan bir meşhur bir yemek yeridir. Evet. Sözcükler bunlar. Şimdi hemen metne geçelim. Musabake. Musabaka yani. Musabake nedir? Musabaka karşılaşma, yarışma da diyebiliriz. Muhtar. Muhtarla devam edelim. Bunun başındaki hikayelerle devam ediyor. Muhtar ba peder. Babayla. Babasıyla yani muhtar. Niye aşağı yazımı? Yanına yazı. Muhtar ba peder. Babayla, babasıyla. Be kom. Kom biliyorsunuz İran'da meşhur bir kenttir. Özellikle dini boyutuyla ön plana çıkan. Mirevent.
Ee, babasıyla ne yapıyormuş? Pardon, Mirevet. Babasıyla e, kuma gidiyor. Devam edeyim. Bu der kum Kum şehrinde musabake, musabaka yarışma, musabake daret musabakası var. Devam edelim. Burayı bir alayım istersen. Muhtar, muhtar, ba peder, babayla yani babasıyla ve kum, kuma, mirevet gidiyor. Mirevet. Bu, o, der kum, kumda yani kum şehrinde musabake yarışma, daret yarışmaya sahiptir. Tabi Türkçe'de biz sahiptir demeyiz. Ne deriz? Onun kumda yarışması var deriz. Daha düzgün çeviri olur. Vakti, vakti genelde bağlaç olarak cümlenin başına gelir. Vakti dığı zaman, dığında. Vakti be, be kom, kuma vardıklarında, kum şehrine vardıklarında, pardon, niye böyle geldi? Biraz geri alayım. Evet. Vakti be kom resident, kuma vardıkları zaman ne yapmışlar? Otağı, bir oda, otağı keraye, kira, keraye kerdent. Evet. Demek ki vakti dığı zaman diye biz çeviriyoruz. Vakti ve kum, kuma resident, yani vakti kuma vardıkları zaman, vardıklarında otağı bir oda, bir, bu bir anlamı kadar bir oda kiraya kerden bir oda kiraladılar. Bir oda tutmuşlar. Berkra, Berk elektrik, Berkra, Roşan, bir önceki metinde gelmiş, Berkra Roşan kerdent, elektriği aydınlattılar, yani elektriği yaktılar, lambayı yaktılar. Sepes, sepes daha sonra anlamında. Sepes, e, korme sebzira, korme, korme sebzira, korme sebzi beraber alıyoruz arkadaşlar. Yemeğin adı özel isim olduğu için aynı alıyoruz. Korme sebzira az kif. Kif neydi? Çantaydı. Az kif çantadan birun dışarı, birun, birun averdent, averden getirmek. Birun averden beraber alacağız. Dışarı getirmek, dışarı çıkarmak. Birun averdent, du, averdent ve hordent ve yediler. Ne diyor? Elektriği, elektriği yaktılar. Yani lambayı yaktılar. Sipes daha sonra korme sebze, korme sebzeyi, sebzeyi çantadan, çantadan dışarı getirdiler. Yani çantadan dışarı çıkardılar ve hordan ve yediler. Devam edelim. Hmm. Muhtar, Der fikr bud. Ne demek bu? Yani fikirdeydi, yani düşünceliydi. Yani düşünüyordu. Der fikr bud. Düşünceliydi. E, düşünüyordu ve bahut, bahut kendisiyle, kendi kendine anlamında. Bahut kendi kendine temrin, temrin alıştırmak, temrin mikert. Kendi kendine alıştırma yapıyordu. Bu der musabakat Kur'an. Musabake tek başına neydi? Musabaka yarışma. Musabakat yarışmalar oldu. Çoğul geldi. Bu tabi Arapça çoğul halidir bu. Farsça'da çok yaygındır bu. Yani Arapça sözcüklerin çoğul hali de geçiyor. Musabakat-ı Kur'an, yani Kur'an müsabakalarında, Kur'an yarışmalarında şirket kerde but. Kerde but, şirket kerden, Türkçedeki şirkete karıştırmayın. Şirket kerden katılmak anlamında. Şirket kerde but. E demek ki ne diyor? U, o, der musabakate Kur'an, o Kur'an müsabakalarında katılmış idi. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Bu der, biz deda diye çeviriyoruz ama bu der e, Farsça'da şirket kerden genelde bu der edatını alıyor. Biz tabii bunu buradaki gibi söylemeyeceğiz. E, Kur'an e, yarışmalarına diyeceğiz. Kur'an yarışmalarına katılmıştı diyeceğiz. Yani Farsça'da böyle söyleniyor ama biz tabii Türkçe'de öyle demiyoruz. Biz Kur'an müsabakalarında katıldı dersek bir anlatım bozukluğu olur. Kur'an müsabakalarına katılmış idi. Evet. Devam edelim. Neredeyiz? Evet. Evet. Ruze musabake, müsabaka günü, yarışma günü resit ulaştı, vardı residen. Yani muhtar, muhtar, ba irade, iradeli, azimli, ba irade, o irade ve kavi ve kuvvetli, iradeli ve kuvvetli der musabake, müsabakada, musabake, der musabake, şirket ker, yine şirket ker, katılmak kendine göre yani e diyeceğiz. İsmin e hali olarak bunu kullanacağız. Şirket kerde, kert pardon, kert katıldı ve makam, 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 makame nohust, nohust birinci, makame nohust, birinci makam yani birinci sırayı nohustra kesb kert, kesb kerden elde etmek, kazanmak. Evet. Toparlayalım bu cümleyi. Rose, Ruze, musabake, müsabaka günü, yarışma günü geldi, çattı. Muhtar, iradeli, azimli ve kuvvetli ne yapmış? Der musabake şirket geldi. Yani yarışmaya iradeli ve kuvvetli bir şekilde katıldı ve makam-ı nohustra ve birinci makamı elde etti. Yani birinci sırayı kazandı. Birinci oldu.
Devam edelim. Peder, baba. Peder eşi yani. Peder eşi diyebiliriz. Peder ama Farsça'da bunu çok kullanılıyor. Böyle e, yeni tek olmadan çok kullanılıyor. Peder, şadbut e, ve pardon ve B daşten daşten sahip olmak. B daşten mastar ile gelmiş burada. Daştene in ferzend. Ferzend evlat demek. İn ferzend de Kur'an'ı. Kur'an tabi Kur'an'la ilgili. Pardon. Niye böyle oldu? Kur'an'ı neredeyiz? Evet, Kur'an'ı pardon, burada bir, şurada ay yazmam lazım. Kur'an'ı ee, iftihar, iftihar, iftihar ne yapıyormuş? İkert. Ne diyor yani? Peder şadbut, sevinçliydi, mutluydu ve bedaşten in ferzend, yani bu e, evlada sahip olmakla, tabi burada sıfatı da var. Kur'an'ı evlat, yani Kur'an okuyan evlada sahip olmakla iftihar, iftihar ediyordu, gurur duyuyordu. Evet. Dışarıda biraz gürültü var ama artık. Devam edelim. Kur'an, direkt Kur'an'dan bahsediyor. Kur'an, e, Sohane, Sohan söz hatırlıyorsak, Sohane Hodast, Tanrı'nın, Allah'ın yani neydir? Sözü Hodast, Hodast birleştiriliyor yani. Tanrı'nın sözü Hodast. Bu tabi ilk ikinci alt sesi düşüyor olarak Hodast, Hodast. Böyle yazılıyor. Neredeyiz? Evet. Der Kur'an, Kur'an'da der Kur'an, der Kur'an nevişte şöyle yazılmıştır. Nevişte şöyle. Evet, ne yazılmıştır? Neredeydi bu bizim iki noktamız? Evet, nevişte şöyle. Şimdi burada neydi? Kur'an, Kur'an Allah'ın sözüdür. O da est. Birleşmiş burada. Kur'an'da yazılmıştır. Yani yazılmış olmuştur. Bu edilgen kalıptır arkadaşlar. Yazılmıştır şeklinde biz bunu kullanacağız. Ne yazılmış? İki noktayla yazı açıklama vermiş. Behoda, Tanrı'ya, Allah'a, Behoda iman, iman averit, getirin. Yani Allah'a iman getirin, yani Allah'a inanın. Ve B, peder, baba ve mader ve anneye. Niki, nik ve hub ikisi de iyilik anlamında. Nik. Niye bu buraya gidiyor?
Evet. Ve e, peder و mader niki iyilik konit. İyilik yapın. Ve Khoda iman averit. Allah'a iman getirin. Ve baba ve anneye iyilik yapın diyor. Babayanıza ve annenize iyilik yapın. Tamam var mı? Evet, şurada var. Kur'an. Kur'an yani kitap, kutsal kitap. Kur'an, kitap, kitabı insan ya da Kur'an'ı kitabı, kitabı insan sazi است. Saz normalde sahten fiilin geniş zaman çekiminde burada tabi bir isme dönüşüyor. Yani insan, insanı böyle e, olgunlaştıran, insanı iyiye sevk eden bir anlam var burada. Yani insanı iyiye sevk eden bir kitaptır. İnsan bu normalde yapım anlamına da geliyor ama insan yapımı diyemeyiz burada, öyle bir anlam vermiyor çünkü. İnsanı iyiliğe sevk eden, insanı olgunlaştıran, kamilleştiren bir kitaptır demiş son cümlede. Burada makam-ı nahus demiş, yani birinci makamı nefer evvel birinci kişi anlamında açıklama vermiş. Bakalım kelime var mı en sonda? Evet. Sondaki kelimeleri de yazalım. Kom. Kom dediğimiz gibi burada İran'ın Kum şehri. Berk, elektrik. Ve bu da lamba anlamına da kullanılmış diyebiliriz. Sake, sake kök anlamına geliyor. Kerki, kerki bir hayvan, kuş, atmaca için kullanılıyor. Kermez, kırmızı sözcüğü bu. Kermez. Vaktiki, bu da bir bağlaçtır. Vaktiki, d zaman anlamına gelir. Vaktiki beraber gelir. Musabakayı söyledik zaten. Müsabaka. Türkçe'de var zaten. Yarışma, müsabaka, karşılaşma. Karardat, karardat sözleşmedir. Burada tabii ne diyor? Kararda, ha pardon. Ben karardat sadece böyle olursa dediğim doğru ama burada onu söylemiyor. Burada bir fiil olarak gelmiş. Karardaden. Karardaden. Karardaden başka bir şey. Bu bir fiil. Karardaden yerleştirmek. Yani bir şey yerleştirmek, koymak anlamında kullanılıyor. Kavi, kavi kuvvetli sözcüğü. Makam, makam. Makam mevki anlamında. Fakir, fakir, fakir yani. Fakir. Ee, tefrik, tefrik çıkarma işlemi için kullanılıyor özellikle. Ayırma, çıkarma. Bakir, yani bakir, verimli anlamında. Bir şey yanlış yazmışım galiba. Neydi bu? Ee, Tefrik. Yani bunu yanlış yazmışım herhalde. Tefrik böyleydi. Tefrik. Bakın yazdık. E, aka, aka A sözcüğü B anlamında kullanılıyor. A, B anlamında. Yani Türkçe'de kullanılan A sözcüğü var ya, kökeni buradan geliyor. B anlamında. Aslında B olarak kullanılıyor. Güncel modern Farsça'da da. Kandan, kant neydi? Şeker demekti. Özellikle kelle şeker. Kandan ise dan, yani şekerin konulduğu kap anlamında kullanılıyor. Yani şekerlik. Kasem, Kasem ise isim olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu e, dersimiz de burada sona erdi. Bir diğer çalışmada görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum.